Geldim mi lan? Geldim mi? Selamun aleyküm. Hayatımın en zor gününden merhaba. Birini elemek ne haddime abi, ben anlamıyorum. Moralim çok bozuk. Hay aleykümselam, aleykümselam. Bugün çok zorlandım arkadaşlar ya. Şu an millet gelmeden söyleyeyim de. O kadar zorlandım ki ben böyle bir, bugünü unutmam yani. Hani format mormat falan da. Just Chatting alır mısınız? Oyunda kalmış olabilir. <clears throat> A S A S hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sesin hasta gibi. Yok be oğlum, hasta değilim çok şükür. Yani belki yorgunluk sesidir o, bilmiyorum. Korona mı? Allah korusun oğlum. Epic Games'teymiş. Hemen indirdim oyunu. Hallettim. Ee, burada duruyor. Ama bir ekip de bir toparlansın. Çünkü Holmes az önce burada internetini ödedi amına koyayım.
İyi yayınlar abi.
<laughs> İnternetin hızını düşürmüşler. Geldi burada ödedi, yukarı çıktı. Ee, Mert halletmiştir diye düşünüyorum. Bir Hainista atsanıza. Hainista çakın bir.
İyi yayınlar.
Atayım Instagram'a da abi, bu saatte yayın açınca millet. Ne oldu lan sizin takipler? Manyak bir yayına hazır mısınız? Kaydır gel. Şimdi kaç... Ha, şimdi açtık ha. Konuşamıyorum ama şimdi açtık. Ha. Atayım mı bunu? Çok itici oldu amına koyayım. At gitsin sikerler ya. Twitch.
Canımsın Jabe.
Twitch yazabilsem. Twitch nokta T V slash Elraenn. Bu arada bugün Noobstar'da korona olmadıysam herhalde yakın zamanda bir daha olmam. Çünkü en son birbirimizi yalıyorduk yani, öyle bir durumdaydık. Hani bu kadar cahilce hareket ettiğimiz için öncelikle ben özür diliyorum. Kendimden ve çevremden. Şuraya bir de kaydır yazalım. Salak yazmış bana biri. Hani bırak o lafı, ben kendime söylerim. Sen, senin haddine değil o.
Elraenn.
Nerede o yarrak? Banlandı amına koyayım.
Tamam, yapıştırdım. Abi Sertaç'ın ayrılması olmadı. Olmadı tabii ki de yani.
Abi selamlar.
Hani diğeri için de bu geçerli. Diğeri için de geçerli. Ne yapayım oğlum? Beynimden kaynar sular indi ya. Yani beynimden kaynar su... Bayağı karar veremiyordum ya. Bırakacaktım yani. Diyecektim ki ya salın beni. Ben gidiyorum, bırakıyorum programı diyecektim ya. O kadar zorlandım, yemin ediyorum.
Sa.
Herkesin bir kendi kararı vardı. Benim yoktu. Yani adam mükemmel bir adam. Tuana'nın yayıncılığı çok güzel. Sertaç'ın da öyle. Tuana yayında tutuk. Sertaç geri planda. Ama Tuana bu tutukluğuna rağmen bir sürü on beş bin kişinin karşısına çıkıp I R L tek başına yayın yaptı. Sertaç'ımın günahı yok. Adam ertesi gün ee, benim, benim olmadığım gün bir langırt içeriği yaptı ama bakacağız. Neyse. Şimdi Noobstar izleyen de var, izlemeyen de var burada. Çok zordu ya valla. Ne hakkını helal etsin. Elimden gelen her türlü desteği, illa Noobstar'a gerek yok birine destek verebilmem için. Ee, temiz bir adam, güzel bir adam. Bu hafta o elendi. Haftaya diğeri elenecek. Üçüncü hafta diğeri elenecek ve program bitecek aslında.
Asi.
Öyle kendimi rahatlatıyorum şu an. Her yarışmacıya da benim takımdan olsun olmasın herkese tabii ki de destek olacağım.
Elraenn.
Ee, o yüzden format bu.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Yapacak bir şey yok.
Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan?
Birini elemek zorundasın. Ee, yayın yaptıkları yayına göre elemek zorundasın. Üzüldüm ama ya ne yapayım. Hikaye nasıl gitmemiş lan? Kim diyor gitmemiş diye?
Cansın abi üç.
E gitmi ha, gitmemiş, doğru, iyi hatırlattın, yükleniyor şu an. Oyun oğlum bugün deli eğleneceğiz, kafa dağıtacağız bugün. Ekiple oynanabilecek en güzel oyun. Yarrağını yalarım abi. Ya pis pis konuşma ya. Ya niye bu kararı kendi başına almaya çalışıyorsun ki yani? Üf, midem kalktı ya. Ne oynayacaksınız? Şimdi bir önce Holmes'ler bir halletsin, bir Fall Guys atarız. Bir toksikleniriz. Arkasından Surgeon neydi lan? Surgeon Simulator. Doktorculuk simülasyonu. Dört kişiyle oynanıyor co-op. Bayağıdır bekliyordum oyunu. Ondan sonra patırt diye ona gireriz. Kafa dağıtırız.
Seviliyorsun abi.
Ses kayıyor. Siktir et, sen de sese kayı geç. Yayınlar boz. Korona falan kapmadın, öyle bir şey yok inşallah. Oğlum tövbe deyin, niye bugün bana korona muamelesi yapıyorsunuz lan?
Allah korusun. Titan Sincap üçüncü ayını yenilemiş. Bey Huzur altıncı ay tier bir ile uzun aradan sonra tekrar abone olduk. Canımsın, hoş geldin. Barış Başpınar tier bir. Last to Winner ikinci ayı tier bir. Tolga Device, yanlış okumadıysam aramıza yeni katılmış, abone olmuş. Kesesine bereket. Aronasa ikinci ayın tier bir yenilemiş, seviliyorsun abim. Mert Politan beş lira yollamış. Abi selamlar. Roleplay kavramı senden ufak bir kitleye sahip oldum. Ama teşekkür ederim. Video izleme zamanı olacak. Discord'da bir modunu bırakabilirim kanalı. Göstermeni istemiyorum. Reklam olarak algılanmasın. Tamam, ne yapayım yani? Darwin Gak ikinci ayın tier bir yenilemiş. İstrin dokuzuncu ayın yenilemiş. Johnson abi demiş. Kata kırk kişiyle host atmış. Hoş gelmişler. Mert sıfır üç seksen bir tier bir. Efsane üç bin beş yüz on bir Prime'la. Funky Monkey üçüncü ayını. Hayan Kos V iki üçüncü ayını tier bir ile. Carfiu dördüncü ayını tier bir ile. Wizard Xavier Westferns Vigi tier bir ile. Cosmic yirmi üç ikinci ayını tier bir ile yenilemiş. Tiger tier bir ile abone olmuş. İbrahim Nazif dördüncü ayını yenilemiş.
Uzun aradan sonra tekrar abone oldum.
Flapjack ikinci ayını yenilemiş. Ateş üç lira yollamış. Sayna yirmi yedinci ayını yenilemiş. Yaşlandık demiş. Sayna yirmi yedi ayına la. Ya Fall Guys oynamak zorunda değiliz ama böyle bir eğleniriz yani. Böyle zaten yarım saat bir saat oynanmıyor oyun. Bir, ya atarız yani bir on on beş dakika. Ondan sonra ee, Surgent'a geçeriz. Aka korona değilmiş oğlum. Hastalanmış adam. Streamer var mı bugün? Bence bugün oynamayalım onu. Yani zaten iki oyun koyduk. E, saat olmuş bir buçuk. Ben bir dört saat beş saat yayarım. Sonra gider yatar uyurum. Yarın full oyunumuz var.
Çok seviyorum be abi.
İki tane. Yeni seriye başlıyoruz, Survival. Arkasından bir yayın daha var uzun. Dün böyle biraz daha zorlasam Streamer Simulator'ın böyle bir tadı kaçacak gibiydi. Ben de çok yorgundum. Orada bıraktım. Yani bu iki üç gün çok güzel zaten. Yani onu da oynarız. Bitiririz. Fi- finalini yaparız oyunun. Çünkü şeyi fark ettiniz mi oyunda? Giriyorsun, yayını açıyorsun. I R L, o bu falan abanıyorsun. Ama bir noktadan sonra da kendini sarmaya başladı.
Y A Ş L A N D I K.
Seri para kazanıp amaçlarımıza ulaşıp yani bir yayını daha döner onun. Babam mı geldi lan? Baba hoş geldin. Reis. Annemleri babamları da göremiyorum. Bir de bir sürü insan içine girip çıkıyorum ya. Ee, korkuyorum, yanlarına da gitmiyorum. Allah korusun, korona gelmiştir, bir şey olmuştur. Çınar hoş geldin. Baba ne yapıyorsun ya? İbrahim Reis. Ha, yayıncı oldun, unuttun bizi. Ulan babama bir yayın açtırmamız var ya. Ama nickini değiştirmemiz lazım. Oo, Zafer Bayramı otuz Ağustos'a girdik değil mi? Benim tabii ha, zaman kavramı uçtu. <clears throat> E niye yazmıyor babam? Salladınız mı oğlum?
Ben göremiyorum herhalde. Chat O yedi spamlıyor. Oyun iner bir on on beş dakikaya demiş Holmes. Tamam. Mert ne durumda? Denizler açtım. Ananı sikeyim gidiyorum. Eski köprünün altında. Bir sikini görmesem yeter. Baba buradaysan küfürlerime aldanma. Cansın. Biliyorsun normalde çok küfür etmem. Ama arada bir ağzımdan kaçıyor. Babaray'ın bizdeydi. Abi Babaray'ın hesabı kimdeyse gelsin bana. Onu bir alalım ya. Sende mi? Harbi mi? Onun mailini, şifresini falan değiştirsene lan. Ha bul hallet onu, babama verelim abi. Babaray'ın nickini almıştı benim bir izleyicim. Bir de abone olmuştu. Dedi ki abi hesap bende, rahat ol dedi. <clears throat> Bu Dibo biraz D D İbo bir garip algılanıyor. Yani ben her ne zaman görsem bir farklı <laughs> algılıyorum onu. Ne? elli T L'ye çözeriz. Dur şunları da okuyayım da. Emre Can Çolk yüz bit. Şimdi kim az önce e, Noobstar izliyordu arkadaşlar? Onu bir bu abonelerimden Noobstar'ı izleyenler kimler biliyorum. Bütün izleyicilerim izlemiyor J T G'yi. E, ama izleyen çok kişi var bizden, onu da görüyorum. E, beşinci ayını yenilemiş Çınar bu arada, teşekkür ederim. Vengevuf T R bir full T R bir ile abone olmuş. İyi yayınlar abi. Bu sene artık üniversite hazırlanıyorum.
İyi yayınlar abim, seviliyorsun.
Belki de şu an izlediğim son yayın ama tekrardan takip etmeye çalışacağım demiş Emre Toptamis. Biz buradayız kardeşim. Kap, kap şeyini, üniversiteni gel. Ata Ege üç. üçüncü ayın T R bir demiş. Yayınlar abim, seviliyorsun demiş kardeşimsin. Ya arkadaşlar yani ee, bilmiyorum ne, ne yansıdı size. Ben yayın tekrarlarını izlemediğim için çok zorlandım. Yani illaki desteklediğiniz birileri var. Hep olacak. Her zaman Noobstar'ın mimidir. Hak G G'ler olacak. Ama inanın ee, bir tık önü düşünerek Ee, ya tabii yani Tuana gitmeliydi, Zeynep gitmeliydi, o gitmeliydi, bu gitmeliydi. Bu fikirleriniz her zaman olacak. Zaten işin olayı bu. Ben MasterChef'i izliyorum. Biri eğleniyor. Lan nasıl eğlendi bu diyorum ya. Ya bu dururken bunu nasıl eğledin diyorum mesela. Ama izlemeye devam ediyorum ve hani e, belki bizim yakalayamadığımız bakış açıları vardır. Bilemeyiz. E, yorum yapmışlığım bile var yani formatla ilgili. Ki normalde yapmam. İzlerim, beğenmiyorsam çıkarım.
E N N.
Beğeniyorsam devam ederim.
Ama inanın çok zor bir şey. Ee, ya şimdi benim burada yarışmacılar hakkında konuşmam ne kadar doğru bilmiyorum ama ben merak etmeyin çok içten ve çok mantıklı şekilde analiz ediyorum. Ee, chat'i de çok takip ediyorum. Belki size yansıyordur. Çünkü yayın yapacakları e, kişiler sizlersiniz. Yani Twitch chat'i. O yüzden sizin tepkileri kimde benim hesap Instagram'dan bulsun beni. Deme baba öyle dediğin an yanarsın. Deme deme. Biz, bizde o hesap, ben vereceğim sana onu. Sana şimdi bir sürü kişi bende diyecek, inanma ona. Ben çözeceğim sana onu, vereceğim. O yüzden hani elimden geldiği kadar adaletli demek istemiyorum. Çünkü zaten adaletliyiz yani hani. Sadece size yansıyan şeyler var, yansımayan şeyler var. Arka planda gözlemlediğimiz şeyler var. Chat'in yani hepinizin verdiği tepkileri ben çok dikkatli izliyorum. Ki burada en önemli şeylerden biri benim jüriliğimden öte. Siktiret jüriliği, ondan öte chat var. Ee, çoğunluk ne diyor, ne demiyor, ne olarak algılıyor. Benim gözüme antipatik gelen bir şey o an chatte birilerinin gözüne antipatik geliyor mu? Ee, bunlara falan bakıyorum. Yani bayağı böyle net analiz edip e, oluşan fikirleri gidip yarışmacılara aktarmaya, kibar dille, güzel dille anlatmaya e, çalışıyorum. Ee, mesela örnek vereceğim son benim eleme kısmında. Sertaç'la Tuğan arasında kalmamın sebeplerini orada açıklayabildim mi bilmiyorum ama Tuğan'a bu kadar donuk olmasına ve kitlenmesine rağmen ki kendi yayınlarında böyle değil. Çatır çatır orada on beş bin kişinin karşısında yayın yapabildi öyle ya da böyle. Çok heyecanlıydı ama yaptı. Sertaç da yaptı ki Sertaç'ın durumu çok daha farklı. Sertaç ee, benim olmadığım güne aktarılmak zorunda kaldı.
Kolay gelsin.
Yani süreyi doğru değerlendiremediğimiz için bir önceki programda bizden iki yarışmacı Demet ve Sertaç diğer güne dahil oldu ve o gün ben yoktum. Doğal olarak da kurguladıkları ilk içerik yalan oldu. Yüksek Demet'in değil de Sertaç'ın biraz yalan oldu. O böyle farklı bir olaya girmiş. Güme gitmedi. Güme gitti. Evet, güme gitti.
Yayıncı ile beş yüz yayınlar chat sarıyor.
Yani çünkü bir haftada bir insana e, budur şudur diyemiyorsun. Şanssızlıklar var. E, kısmet bunlar. Ama buradan da sözüm olsun. Tamam, bir yarışma bu, biliyoruz. Ama o yarışmadan insanlar elense de ben kendilerini gösterebilecekleri fırsatı elimden ne geliyorsa bugüne kadar hep yaptım zaten çevreme.
Altıncı ay oldu, Tuğkan abi Azerbaycan'dan selamlar olsun.
Değerlendirebilen oldu, değerlendiremeyen oldu. Çünkü bu iş host atma işi veya e, bakın bu adamı destekleyin deme işi değil. E, bu tamamen kişiyle alakalı. Sen sadece sunarsın, insanlar sever veya sevmezdir benim için. Bu kadar basit. Ya içeriğini sever veya sevmez. E, bunu böyle elediğim için falan söylemiyorum. E, Sertaç'a da ve bundan sonra elenecek her yarışmacıya da elimden geleni yapacağım. Çünkü onlar benim kader arkadaşım.
Ee, bir Acun bile ilk hafta eleme yapmıyor. Hak G G. Doğru söylüyorsun. Bence de ilk hafta eleme olmayabilirdi.
Altıncı ayımız kutlu olsun abi, bu güzel günde alırım B D G T O seviliyorsun.
Ama format gereği yani bir arkada bir iş var arkadaşlar. Bu öyle evinden yaptığım bir şey değil. Orada bir prodüksiyon var. Orada çalışan elli altmış kişi var. Orada harcanan milyonlar var, paralar var, sponsorlar var. Bu iş öyle sandığınız gibi şunu şöyle yapalım. Bunu üç, e, az sigara için. Doğru söylüyorsun baba.
İyi yayınlar kral.
Şerefsizler her gün sigara içiyor ya. Püfür püfür bok var sanki. Neyse. Öyle yani. Ee, Derya sekizinci yayını Prime demiş. Sertaç arkadaşım çok hırslıydı. Halen de devam edecek eminim. Tabii ki de etsin. Etmezse ayıp zaten. Ee, ettiği yolda da ben de yanındayım. Destek olacağım tabii ki de. Çünkü ne olursa olsun ne kadar biz öyle görürsek görelim o insanlar üzülüyor. Biz üzülüyoruz. Yani onun vebal, vebal mi denir ona, ne denirdi işte. Onun sorumluluğunu almak çok zor. Ee, umarım yolu açık olur. Ee, izleyenlerden de işte mesela Sertaç'ın elenmemesi gerektiğini düşünenler varsa aslanlar gibi destek atsınlar, izlesinler. Ee, birlikte de yürürüz.
Sen aşırı derecede sevimli bir şeysin yani böyle tarif edilecek gibi değil.
Sıkıntı değil. Çünkü bir hafta çok yetersiz bir süre. Fulundar gelmiş, hoş gelmiş. Togur yüz lira yollamış.
Canım senin.
S A bu iş, isim eleme işi umarım seni çok yıpratmaz. Temiz kalbinin sonuçları bunlar, seviliyorsun reis. Ya ben yıpranacağım kadar yıpranıyorum oğlum. Bir de oradan vursak ne olur yani, bir şey olmaz. Abi İsveç'te Müslümanlar sokağa inmiş. Siyasetçiler
Sertaç arkadaşım çok hırslıydı, halen de devam edecek eminim.
savaş ortamında demiş. Oo, İsveç'te bir de. Ulan oralarda suç oranları çok azdır. Nasıl oluyor böyle şeyler? Ne oluyor gene? Yani benim bu geceyle ilgili Noobstar kısmı ile ilgili özetim bu arkadaşlar. Daha fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Ee, yakışı da kalmaz. Besnek ilişkim bitti ama yayınların sayesinde mutlu olabiliyorum. Moralim bozuk olduğunda sayende toparlıyorum. Unutabiliyorum. Seviliyorsun boss. Güzel. Acılarınızı başka bir şeye tutunarak e, beyninizi ve bedeninizi buna alıştırmaya çalışmanız çok doğru bir yol. Önemli olan bunu yaparken yanlış yollara sapmamaktır. Güzel yollara sapmaktır. Spor olur, yetenek olur, hobi olur. Sıkıntı yok yani. Beni izle, git karınca besle, git resim yap, git müzik dinle. Ama güzel şeylerle yapın onu. Wizard galiba e, sihirbazmış, bir şeylerini göstermek istiyor. Ne yapacaksın oğlum? Yanımda mı çıkacaksın? Abi seni seviyorum demeden duramıyorum. Sen nereye ben oraya. Sunucuya bak bakacak mıyız? Şimdi sunucuyu açacağım günü belli ettim. Yüksek ihtimal, çünkü ben otuz birine kadar çok yoğunum. Tahminime göre biri ile üçü arasında sunucuyu açacağım artık. Hem yenilikler, Utku'yla tam iletişim kuramıyorum. Aradan da onu çıkartırız. Tigenos eyvallah kardeşim, dünya hassas kalpler için cehennem gibidir demiş.
Ya bu işler benlik. Ben çok vicdanlı bir adamım. Çok fazla duygusal düşünüyorum bazı şeyleri. Bu kötü bir şey. İyi bir şey olduğu için söylemiyorum. Ee, aslında benlik değil böyle işler, evet. Doğru ya doğru. Yani bana bırak. E, bütün gün destek olayım, yardımcı olayım ama birinin ne bileyim elenmesine vesile olmak bile bazen rahatsız ediyor. Evet, Utku gang sistemini bitirmiş, çok da güzel olmuş. Bugün de bir başlığını gördüm, bir şeyler yapıyordu ya. Gıdığını yerim. Çıktı değil mi gıdık gene? Ulan bir su diyeti yaptık, bir ketojenik yaptık. Üstüne bir yedim. Verdiğimi aldım gene geri amına koyayım bir haftada. <laughs> Onu da hallet. Beni neden takmıyorsun sen Insta'da? Allah benim belamı versin o zaman. Tukan abi, geçmişi unutmak için ne yapabilirim? Geleceğe odaklan kardeşim. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Abi bugün kardeşim Ural'ın doğum günü. Seni çok seviyor ve şu an yayını izliyor. Doğum günü kutlar mısın demiş Gökberk Hazar. Kardeşim doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara, sağlıklı, saatli. Gülden Başören üçüncü N T R bir demiş. Elraenn hey demiş. E, Bim Basi Eslek Prospecto'ya dördüncü yayını yollamış. Kesesine bereket. Çakal üçtür oğlum size abi yayınlar. Geçen gün sana yaptığım akımın yeni versiyonu hazırladım ve sürpriz ismi daha yaptım. Oh. Who is that guy?
To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's
Çok sinirim bozuyor bu. Bu olmamış. Benimkisi daha bela. Eline sağlık ama. Akstan S T R birlerimize katılmış. K R G N M babama üçüncü ayını aboneliğini yollamış. Ayıp baba, kendin ol ya. Abi nasıl bir uygulamaysa yani götünü başını her şeyini algılayıp nokta atışıyla hareket ettiriyor ya. Sıktı sarı geç. Abi bu arada bu senin bilgisayar ortalama kaç sene götürür? İsimsiz üç lira yollamış. Yani kullanma amacına bağlı oğlum. Atıyorum jügüleri salırsın dört sene de kullanırsın ama ne yapmak istiyorsun? Unkale hoş geldin. Yayın mı yapacaksın? Hardcore oyunlar mı oynayacaksın? Ne bileyim. Yoksa sadece LoL mu oynayacaksın? Windows mu kullanacaksın? Browser mu kullanacaksın? Bana hep limon atıyorlar ne demek bilmiyorum ben. Lena Koval bana hep limon atıyorlar ne demek bilmiyor ben. Abi hayatından memnun musun? Ne açıdan? <laughs> Oğlum gerçekten bu arada dışarıdan geliyorsa çok ayıp oluyor. Belki de küfür ettim bilmiyorum, salladım ama. Doğru söyledim mi?
İyi yayınlar.
Hiç mantıklı bir kelime kullanabildim mi? Lenoili vola. Lunizciğim hoş geldin. Bugün benim doğum günüm. Her bugün doğum günü olanların doğum günleri kutlu olsun.
Şoka girdi galiba. <laughs> Bekledim ama göremedim. Bir şey yazar söyleyin, çok merak ediyorum. Ha, hayır Rusça bilmiyor sen. Ya hadi lan. <laughs> Erdalcan sıfır sıfır. Benim adım K T A lan. Hayırdır? Erdalcan sıfır sıfır üç. altıncı ayını Prime'le yenilemiş. Kolay gelsin. Mustafa Kırcılar beşinci ayını Prime'le yenilemiş. En sevdiğim yayıncı ile beş mi? İyi yayınlar chat sarıyor. Vahit Guliyev altıncı ayını T R bir demiş. altıncı ay oldu. Tukan abi Azerbaycan'dan selamlar. Aleykümselam. Paslı Çivi T R bir ile aramıza katılmış. Atakan Çalışkan altıncı ayın T R bir demiş.
İyi yayınlar Tuğkan Bey.
altıncı ayımız kutlu olsun abi. Güzel günde alırım bir doğum günü kutlu. Arkadaş otuz Ağustos'ta mı doğdunuz bütün chat'in yüzde altmışı ya? Abi sevdiğime açıldım. Ben kimseyle sevgili olmak istemiyorum dedi. Ne yapmalıyım? Kardeşim sen çok sağlam reddedilmişsin. Yani eğer harbi seviyorsan yardır. Ama çok da darlama. Çünkü sen seviyorsun diye karşındaki de seni sevecek diye bir kural yok. Bencil olmayın öyle konularda. Hangesar altıncı ayını total altı ikinci ayını yenilemiş. Yayınlar kral. Wizard dört lira yollamış. Tukan abi merhaba, illüzyonlarla uğraşıyorum. Sihirbazlık yapıyorum. Müsait olursanız bir gün sizlerle yapmak isterim. Troll olmadığı yayın şey tamam arkadaşım. Do- attım hafızamda. Barış Uğurlu Tier bir ile abone olmuş. Tutku Yücel Tier bir. Bunu geç, bunu geç. üç lira. Ata merhaba abi, kendi çapımda site kurdum. Yorumlarsan sevinirim. Ee, Slytherin kırk beş dördüncü ay. Limitless beş lira. Selam yayınlar benim başarım. L'Oreal'ni arkadaşlar reklam linki açtırtmayın bana bak. Reklam olmayabilir ama açtırtmayın. Van Dezciğim hoş geldin. L'Oreal'in ikinci yayını Prime'le yenilemiş. Right Up Tier bir ile abone olmuş. Ömer Bağlı Tier bir ile abone olmuş. Vrtakyan dördüncü yayını Tier bir ile yenilemiş. Unuttuğum biri var mı? A C R otuz bit atmış. Doğan üç lira olmuş. Abi iyi geceler, bugün zor bir karar verdi ama bana göre dokunulmazlık seçim oylamayla olması biraz haksızlık gibi, kitlesi olan kazanıyor. Heh. Geldik çok temiz konuya. Noobstar birde yarışırken sırf Karınca Çiftliğim kanalımda elli bin abo- e, abonem var diye e, sürekli bu konunun sömürüldüğü konusunda üstüme geliniyordu ki ben bir kez bile Karınca Çiftliğim'den bir kez bile topluluktan veya bir videoyla hiçbir şekilde paylaşım yapmamıştım. Ki zaten altı bin ya da beş bin mi yedi bin mi hatırlamıyorum, Instagram takipçim vardı. Onlar çok etkilemiyor arkadaşlar. Şöyle yani sırf birini takip ediyorsunuz diye sizden X bir kişi hakkında o istediğinde gidip de deli gibi vermiyorsunuz. Yani bütün takipçileri bunu yapmıyor. Belki çok net fanları ulan dur istiyordur diye destek olayım diyordur ama e, halk oylamasında birinci çıkma olayı e, ki bugün de söyledim. Yani orada normalde Az çok izlediğiniz zaman birilerinin gidebileceğini veya kalacağını anlıyorsunuz. Arada kaldığınız insanlar arasından birilerini korumaya almak çok daha mantıklıdır. Benim zamanımda da en büyük hata oydu. Benim ilk günden beri hep koru- korumaya aldılar. Yarışmanın sonuna kadar ben hep zincirliydim abi. Hiçbir türlü elenme şansım yoktu. E, zaten kardeş zil çaldı, bakar mısın? Ama insan tabii ki de sevdiği kişiye oy vermek istiyor. Evet, sosyal medyadan çevre etkisi çok önemli. Takipçisi çok olan kişilerin belki daha büyük artısı olur. Ama ben bugün bir analiz yaptım. Ee, takipçi potansiyeli olan insanların oylarına baktım. Hiç öyle dediğiniz gibi olmamış. Sertaç'ın yayında olduğunu biliyorum. Bugün işte oyunlarımızı bitirdikten sonra eğer dururlarsa yardır na doğrudan Sertaç'a gideceğiz. Ona bir destek olalım, moral olalım. Ama böyle bir seferlik gitmeyelim yani. Abi olabilir. Yani birinin üç yüz izlenmesi, yüz izlenmesi, beş yüz izlenmesi, üç beş bin farklı takipçileri olması onların noobs'lara katılamayacağı anlamına gelmiyor. O yani böyle düşünmeyin.
Selamlar, iyi yayınlar kral, nice aylara, seviliyorsun.
Düz yazmıştı. Te- teyzem beyin kanaması geçirdi biraz. Allah'a şükür ölmedi. Taşı. Kardeşim geçmiş olsun. Sertaç kapatmış şu an. Niye? Sonra mı açacak acaba? Sen açtın mı telefonu Klaf? Rota Volta beşinci N T R bilinmiş. Yani abi kitle, takipçi falan e, yeterli olmuyor, onu anlatıyorum. Senin albenin yoksa sabaha kadar takipçin olsun. Albenin diğerlerini yok diye söylemiyorum. <clears throat> Sanmayın ki o paylaşıldığı zaman adamın beş bin takipçisi varsa beş bin tane oy alıyor. Öyle bir şey yok. Düşünün, benim o elli bin altmış bin karınca çiftliğim abonem varken ben video çektim karınca çiftliğime. Dedim ki arkadaşlar Twitch yayınlarına başlıyorum. Gelin. Diyorum ki bin kişi, bin beş yüz kişi izler amına koyayım. Bir açtım yayını yirmi kişi.
sekiz mil B.
Dedim bugün duymamışlardır. Yarın açayım yirmi kişi. Üçüncü gün açtım yirmi kişi. Bir daha video attım, topluluktan duyurdum. Lan dedim Twitch'te yayın açıyorum oğlum. Beni zaten izliyorsunuz dedim burada. Gelin orada da hayvanlar hakkında konuşalım. yirmi kişi. <laughs> Böyle yani bu işler. Hepsi farklı dallar, onu anlatmaya çalışıyorum. Sonra otuz kırk elli falan gitti. <clears throat> Ege üç lira olmuş. Yabancı arkadaşım yanımda binah çeker misin? Öğrensin kültürümüzü. Bak çok seri çektim. Arkadaşın için Ege çalıştır onu. Barış Suğurlu yüz bit yollamış. Abi yeni abone oldum, inşallah daha iyi yerlerine rani adamdır. Tamam. <laughs> Severus Snape üç lira yollamış.